Yepyeni bir ring kapışmasından daha herkese merhaba arkadaşlar. Siz değerli izleyenlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. İşte görmüş olduğunuz gibi şehrimizde ne kadar kavga, gürültü, boks sever insan varsa hepsi burada. Ve bugün burada yarışacak olan Kerem Komiser'i desteklemek için geldiler. Tabii ki de ben sunucunuz Baldi Öğretmen. Bu şehirde boks maçlarında hiç kimseye yenilmeyen Baldi Öğretmen. Bakalım bugünkü Kerem Komiser ve Canavar Kazım'ın ring kapışması nasıl geçecek? Yani arkadaşlar, sizlerden de tabii ki yorum ve like desteği bekliyorum. Kerem Komiser'in kazanmasını isteyen herkes lütfen bu videoya hemen like atıp yorumlara Kerem Komiser kalp yazsın.
Evet arkadaşlar, yeterli sayıda like gelmezse Kerem Komiser canavar Kazım'a yenilebilir.
Yok be, siz rahat olun. Kerem komiseri tanımıyor musunuz? Karşısına ne kadar güçlü insanlar çıksa bile hiçbirine kaybetmedi. Canavar Kazım da kimmiş?
Evet, eminim Kerem bu karşılaşmayı kazanacak.
Evet anneciğim, kazanmayı bir kenara bırak. Babam bugün canavar Kazım'ı öyle bir dövecek ki canavar Kazım geldiği çöplüğe geri dönecek. Mağarasına geri gidip şehrimizi rahat bırakacak.
Evet siz değerli izleyenler, huzurlarınızda yarışmamızın birinci adamı Kerem Komiser geliyor.
Geliyorum, geliyorum. İşte karşınızda Kerem Komiser. Merak etmeyin canım ailem ve siz değerli izleyenler. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin beni desteklediğini biliyorum. O yüzden hiç merak etmeyin. Canavar Kazım bugün elimden kurtulamaz.
Kerem, Kerem, Kerem.
Oley, oley. Bravo Kerem komiser, sen kazanacaksın.
Merak etmeyin çocuklar. Hepinizin beni desteklediğini görmek benim için çok güzel. Yani birazdan gözlerim yaşaracak o derece.
Ben seni desteklemiyorum. Sen beni hapse attın. Ben Kazım'ı destekliyorum. Canavar Kazım seni öldürür.
Yürü git lan oradan deli herif seni. Sen beni desteklesen ne olur, desteklemesen ne olur. Ve işte asıl benim canım ailem burada. Teşekkür ederim canım ailem. Hepiniz benim ailem sayılırsınız. Desteğiniz için çok teşekkürler.
Ne demek aşkım, ne demek? Biz ne kadar destekliyorsak takipçilerin de o kadar destekliyor. Hepsi yorumlara Kerem Komiser kalp yazmış.
Vay be, like atıp yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Hepinizin sayesinde bugün o canavar Kazım'ı alt edeceğim.
Vallahi sabırsızlanıyorum. Acaba nasıl bir maç olacak? Çünkü canavar Kazım birazcık dev gibi. Kerem komiserin boylarında ama vücudu aşırı derecede kaslı.
Evet doğru söylüyorsun Ali abi ama senin vücudun da kaslı, sanki beni dövebiliyorsun. <laughs> <laughs> Neyse, hadi şu yarışma bir an önce başlasın.
Tekrar beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Evet Baldi, bu karşılaşmayı doğru düzgünsün. Vallahi benim elimden bir kaza çıkar sana doğru.
Yok yok Kerem komiser, hiçbir sorun tehlike yok. Niye çıksın, niye kavga çıksın? Siz canavar Kazım Bey'i dövün, evimize gidelim.
Hadi o zaman şu enayiyi de ringe davet et de bir sağlam sopamı yesin.
Tamam tamam Kerem Bey'i sinirlendirmeyelim. Haydi bakalım canavar Kazım, seni de ringe davet ediyorum.
Evet, sonunda beni de çağırabildin Baldi. Şu ring bitsin, seni de döveceğim. Evet, hepiniz hoş geldiniz değerli izleyenler. Beni destekleyenlere teşekkür ederim.
Yuh yuh, burada kimse seni desteklemiyor.
Kerem, Kerem, Kerem. Kazım Bey, ben sizi destekliyorum. Hiç merak etmeyin.
Sadece bir kişi mi? Ulan, ulan şu ring bitsin. Şehri başınıza yıkacağım yemin ederim. Ama sen hariç deli adam.
He, utandım. Teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, bugün hepinize canlı canlı Kerem'i öldürme seansları izleteceğim. <laughs> Hepiniz benim ne kadar güçlü bir adam olduğumu göreceksiniz. Biz bu kasları boşuna yapmadık.
Görürsün. Bakalım sen mi kazanacaksın Kerem mi? Göreceksin sen.
Aslı, seni görmeyi çok özlemişim. Merak etme, Kerem'i bugün zevkle öldüreceğim. Belki daha sonra benim olursun.
Yürü git şuradan be, yürü git Kerem. Hadi aşkım, kır şunun ağzını burnunu.
Evet Kazım Bey, demek benim hakkımda ileri geri konuşursun öyle mi? Sana bunun hesabını soracağım, hiç esneme.
Hadi artık şu dövüş başlasın, sinirleniyorum.
Tamam tamam Kazım Bey, sinirlenmeyin. Haydi bakalım o zaman yarışmamız başlasın, dövüşün beyefendiler.
Evet, canavar Kazım yeterince ürkütücü duruyor. Ama benim ondan korkacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Şimdi gel ulan buraya gel. Saldırı başlasın. Hı, olamaz. Oğlum canavar Kazım çok fena vuruyor. Tamam bir tane şöyle ben vurayım, geri çekileyim. Tamam üstüme geliyor. Hı, olamaz. Lan pençe atıyor bildiğin. Tamam bir saniye bir saniye.
Gel buraya Kerem, sana bunun hesabını soracağım. Seni pençeleyeceğim, buraya gel.
Olamaz olamaz. Yemin ederim çok kötü saldıracak bana. Tamam bir saniye bir saniye. Olamaz. Hayır. Tamam şöyle birazcık hızlıdan kaçmam lazım. Canım ailem merak etmeyin. Yeneceğim bunu, çok fena yapacağım. Gel buraya gel. Ringin içine geri dön.
Geliyorum Kerem, senden korkan senin gibi olsun. Yaklaş hadi, kaçma.
Olamaz olamaz. Yemin ederim çok kötü kovalıyor. Tamam bir saniye. Artık yeter, artık yeter. Yemin ederim çok sinirlenmeye başladım. Ailemin gözünün önünde burada bana pençeler atıyorsun. Lan canavar Kazım, lan canavar Kazım. Sen deliysen ben senden deliyim oğlum. Hadi az kaldı. Olamaz, canıma bak. Canım çok azaldı. Tamam bir saniye, bitmek üzere. Geliyorum ulan, geliyorum geliyorum. Ha, al şunları al. Ulan canavar Kazım, ne ölmez bir şeymişsin sen be. Kurtuldum sonunda. Kazandım.
Oo, mükemmel bir maçtı. Kerem komiser, seni gerçekten canı gönülden tebrik ederim. Harika bir dövüş ustalığıyla canavar Kazım'ı yenmeyi başardın.
İşte bu, işte bu, canavar Kazım'dan kurtulduk. Teşekkür ederim aşkım.
Yalnız Kerem komiser harbiden büyük dövüşçüymüşsün. Yemin ederim seni tebrik ederim yani. Valla ben yenileceksin sanıyordum.
Hiç kimse merak etmesin. Benim karşımda hiç kimse duramaz. Ben yıllardır bu şehri her şeyimle savunuyorum. Savunmaya da devam edeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Bizim itirazımız var. Bu Kerem çok büyük ve bizim daha canavar Kazım bebeğimiz öldü. Yani intikam almak için buraya geldik.
Vay vay vay, kimleri görüyorum. Canavar Kazım'dan kurtulduk. Artık sizden de kurtulmamızın zamanı gelmişti. Baldi, hemen böyle bir organizasyon düzenleyebilir miyiz? Bu ikisiyle ringe çıkmak istiyorum hemen.
Kabul ediyoruz. Biz iki kişiyiz, sen tek. Her türlü yeneriz.
Evet, zaten bu Kerem'den kurtulmanın zamanı gelmişti.
Tamam, herkesin rızası kabulü varsa ring dövüşü başlasın. Kötü Joker ve kötü bakıcı Kerem komisere karşı.
Evet, sizden kurtuluşumun da son evresindeyim. Az önce canavar Kazım'ı bir dövmüşüm, bir öldürmüşüm. Siz ikiniz onun gücü kadar etmezsiniz bile. Hadi başlayalım bakalım. Erkek gibi gelin benimle. Oğlum bunlar tekme atıyor. Lan hıyar mısınız siz? Bu tekme işte nereden? Oha! Lan ne yapıyor bir dakika? Dur dur arkadaşlar. Hemen şu an like atın lütfen. Şuna bakın ne biçim... Lan tekme atıyor bildiğin. Ulan kötü bakıcı, ulan kötü bakıcı. Senden acilen kurtul. He, ne oldu? Kötü bakıcıdan kurtuldum. Sıra sende hayvan Joker. Allah, Joker de tekme atmaya başladı. Tamam bir saniye Joker, sakinleş. Tamam seni şöyle ringin dışına itelim. Gel bakalım koçum, orada öyle yürümeye benzemez bu işler. Hop işte bu kadar, hadi. Az kaldı şimdi senden de kurtulacağım. Ulan bu da tekme atıyor. Bir saniye dursana. Tekmene var ya senin, tekmene başlarım yemin ederim. Tamam tamam tamam. İşte bu kadar. Ve artık hepsinden sonsuza dek kurtulduk.
Ve Kerem komiser ringimizin şampiyonu oluyor. Sadece 10 dakikada 3 tane ezeli rakibini döverek yok etti.
İşte bu be, işte bu. Sadece canavar Kazım'la kalmadı. Kötü bakıcı, kötü Joker, hepsinden kurtulduk.
Aslan babam benim, aslan babam. Şehrimizi her türlü beladan kurtardığın yetmiyor, bir de bunlardan kurtardın.
Acilen Kerem komiserden dövüş teknikleri almam lazım. Böylelikle Alperen'i daha rahat bir şekilde dövebilirim.
Hadi lan oradan, sen bana hiçbir şey yapamazsın. İstersen bir gün gel birlikte ringe çıkalım.
Tamam tamam çocuklar, sakin olun. Ben hepinize ringde dövüşmeyi öğretirim. Ama bunu keyif için yapacağız. Birbirimizi öldürmek için değil tabii ki de. Kötü bakıcıdan, kötü jokerden ve canavar Kazım'dan kurtulduk. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Yorumlara Kerem Komiser kalp yazan ve bu videoya like atan herkesin inşallah son model bir iPhone'u olur. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.